Ölmüyor lan. Heh, bunun Steve'lisi gelecek herhalde. E sonunda düzeldin mi lan? Hı? Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Rizerbox. Bugün Minecraft Bedrock'ta korku modu oynayacağız arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Bakalım yaratığımız ne zaman gelecek. Az önce ateş sesi geldi. Neyse. Tavuk farklı hareket ediyor gibi sanki. Bedrock Java doku paketi kurdum arkadaşlar. O yüzden böyle gözüküyor. Haberiniz olsun. Alalım beleş top. Önce taş kazalım. Taş taş taş. Burada var. Kömür de var. Kömür de alalım. Şuradan hesap direkt. Yaratık falan şimdi çat diye çıkmasın. Jumpscare atacak bir de onunla uğraşacağız. üç, altı, iki, sekiz. Hmm. Tamam neyse yeter bu kadar. İlk şunu yapalım. Kılıç en önemlisi. Ve balta, taş balta, taş. Haritada niyeyse pislik var gibi. Kurdum modla alakalı büyük ihtimal. Hadi. Bari erken gelse de kapışsak. Bir de yaratığı hiç görmedim. İlk defa göreceğim arkadaşlar. Videosuna bakmadım. Direkt indirdim.
Lan. Lan kömür alacaktık. Blok kırma sesi geldi şimdi. Koyundan mı geldi lan o? Benim spam olduğum yer nereydi lan? Aşağı düşeceğim. Yok. Kömür. Garip garip sesler geliyor. Sudan mı geldi lan o? O ne lan? Tövbe estağfurullah. Lan! Yaratık tepemde. Lan buga girdim. Şu ne lan? Bu ne? Aha. Bu ne lan? Bunun neresi at lan? Tövbe estağfurullah. Bunun neresi ata benziyor lan Arda? Işınlandı lan. Tövbe estağfurullah. Bunlar beni öldürebiliyor mu şimdi? Dur. Devam ediyoruz da. Bu başımda mı bekliyor lan hala? Biraz kırık taş toplayayım bence. Büyük ihtimalle tepemde bu suda yaratık. Hı.
Bakan mı ki? Lava sokarız en fazla. He, evet. Yine bir yerlerde ışınlandı büyük ihtimalle bu. Ormanlık bir yere gidersem daha mı mantıklı olur ki? Ama yaratık geldiğinde bulamam. Var. Yaratık sağdan soldan çıkma ihtimali var. O yüzden sıkıntı. Yaratık diyorum da yaratık dediğim şey de zaten Herobrine'le yaratık bir şeye karıştırmışlar. Bu papağan burada nasıl oluşuyor? Zaten oyun bundan anlar. Yok. Garip bir ses daha geldi. Dürbün olsaydı bakardık. Burada şey yapayım, yukarı diyeyim. Bu koyulmuyor değil mi? He iyi. Ben ne yapacaktım? Şimdi yakın şeye koyacağım. Gece oluyor bir de öyle bir sıkıntısı. Tekne yapsam mı ki? Yapayım bence. Tekne yapmak niye aklıma geldi ki? Yaratık tekneye binecek hali yok inşallah. Arkama biniyormuş bu. Veya tekneye yapıştırıyormuş, yuvası kuruyormuş, ahırlara dalıyormuş. İnşallah olur. Kılıç yerine yapıştırmak. Bu neydi lan? Göz payı. Böyle bir sıkıntı da var. Eğer çıkmasını çıkarsam şu, şu bölgede bu direkt tepeme atak yapar. O yüzden açık yerde gezelim.
He, iskelet öldü. Diğer iskeletler şuraya bir savaş. Aha. Tövbe estağfurullah. Aha bu yaratık dedim bak. Tövbe estağfurullah. Bu ne lan? Buga girmiş lan bu. Biz bundan mı korkuyorduk? Arkadan bir de bunu. Eyvah eyvah. Bunu ne yapacağım ben? Oha lan. Üç tarafımı da sardı bunlar. Suya giremiyor. Bunu anladım da diğer yaratıklar sıkıntı olacak. Kesebileceğim mi hadi? Şu neymiş? Şuna da bakalım. Bunların suya girememesi çok iyi oldu. Bu neymiş lan? Tüm yaratıkları yanımıza çağırmış olduk. Bunlar kapışır mı ki acaba? Lan birbirlerine girecekler onlar. Aha şurada kapışma oldu. Lan suya girdi bu ya. Bunlar birbirlerini yiyor lan. The Visitor iki. Bakalım gelecek mi bir daha? Amacımız oyunu mu bitirmekti yoksa bunu önce bitiyor muydu harita? He? Sence hangisi olsun? Oyunu bitirmek olsun <laughs> bunlara karşı şey yaparken. Ben vurabiliyor muyum böyle taramalı? Lan geliyor kara bülbül. Bak bak. Şunun cırpılmaya bak. Ben bot orada mı? Ya bir boğulmuş eksik lan. He. O da katıldı. Şimdi kesse bilmez ya. Gel. Son bir sen gelme. Seninle uğraşacak halim yok. Aşağıda boğulmuş. Boğuk. Seni boğul.
Arkamda diğeri spawn oldu herhalde. Lan. E. Her seferinde olduğu gibi buga soktuk olmuşu da. Gel lan. Gelemiyorsun. Kara yaratık. Aha. Böyle keserim bir. Hadi. Lan. Hadi. Öl lan. Ölmüyor. Boşuna mı indirdik Java Combat? Ölmüyor lan. Heh, bunun Steve'lisi gelecek herhalde. E sonra düzeldin mi lan? Hı? Lan adam drift atarak kesmeye çalışıyor. Ben öldürmüşüm. Bir şu farklı hallerde, bir bu başka hallerde. Öldür Cenk, öldür lan, yarım kalp kaldı zaten yaratık. He. Bir an kabut. Hemen dibimde spawn oldular herhalde. Bildiğim kadarıyla. Creeper. Ne yapıyorsun? Bak bak tipe bak. Hele suya girebilseydin gösterirdim mesela. Giremiyor ne? Patla. Hasar da vermiyor ki. Şu ne lan? Başka insan. Oyunu mu kastırıyordu? Bir sen eksiktin dört kol. Beni kesecekleri kapışırken. Tipe bak tipe. Size bak. Lan biz korku modu mu oynuyoruz, troll modu mu oynuyoruz? Ben trollenmiş gibi hissediyorum.
Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla video için lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.